Şah Sinbad'ın Şahini. Bir zamanlar Fars şahlarının içinde eğlenceye, bahçelerde gezmeye ve her türlü ava çok meraklı bir şah varmış. Onun kendi eliyle yetiştirdiği ve gece gündüz terk etmeyip bileğinde tünettiği bir de şahini varmış. Ava gittiği zaman onu birlikte götürür, boynuna astığı ufak bir altın tastan su içmesini sağlarmış. Bir gün sarayında otururken kuşların bakımıyla ilgilenen görevli çıka gelmiş ve ona, "Ey yüzyılların şahı, sanırım ava gitmenin tam zamanı" demiş. Bunun üzerine şah hazırlıklara başlamış. Şahini de eline almış. Yola çıkılmış. Av ağlarının gerili bulunduğu küçük bir vadiye gelinmiş. Birdenbire ağa bir ceylan düşmüş. Onu gören şah, kin bu ceylanın kendi yanına yaklaştığını görür ve kaçırırsa onu öldürürüm demiş. Sonra ceylanı saran av ağını çekip şaha doğru yaklaştırmaya başlamışlar. Ceylan ön ayaklarını göğsüne yaslayarak yere dayayıp arka ayakları üzerinde dikilerek sanki şahın önündeki yeri öpmek ister gibi durmuş. Bunun üzerine şah eğilerek ceylanı ürkütmek için ellerini çırpmış. Ceylan da şahın başı üstünden sıçrayarak uzaklara doğru koşmaya başlamış. Şah mahiyetine dönüp baktığında birbirlerine göz kırpmakta olduklarını görmüş ve vezirine, "Bu askerlere ne oluyor, böyle göz kırpıp duruyorlar?" diye sormuş. Vezir de, "Sizin ceylanı kaçıranı öldüreceğinize dair ettiğiniz yemini hatırlatıyorlar" yanıtını vermiş. Şah da, "Doğru, öyleyse bu ceylanı izleyip yakalamamız gerek" diyerek ceylanın izi üzerinde at sürmüş. Şahin gaga vurup ceylanın gözlerini oymuş. Onu şaşırtmış. Şah da topuzuyla vurarak ceylanı yere devirmiş. Sonra attan inip onu boğazlamış ve derisini yüzüp hayvanın terkisine bağlamış. O sırada sıcak bastırmış, bulundukları yer çöllük, kurak ve susuzmuş. Şah da atı da susamışlar. Şah dönüp oracıkta gövdesinden yağ gibi koyu bir su akan bir ağaç görmüş. Deri eldivenli eliyle Şahin'in boynundan tası alıp onu bu suyla doldurmuş ve kuşun önüne koymuş.
Ama kuş pençe vurarak tası devirmiş. Şah tası ikinci kez doldurmuş ve kuşun susamış olduğunu düşündüğünden bir kez daha onun önüne koymuş. Ancak Şahin ikinci kez pençe vurup tası devirmiş. Şah kuşa içerlemiş ama yine de tası üçüncü kez doldurarak bu kez ata su vermek istemiş. Şahin kanadını çarparak tası tekrar devirmiş. Bunu gören Şah, "Allah belanı versin uğursuz kuş" diye haykırmış. "Benim içmemi engelledin, kendini de mahrum ettin, atı da" demiş. Kılıcıyla Şahin'e vurup iki kanadını kesmiş. Şahin de başını kaldırmış ve hareketleriyle adeta "Bak ağaçta ne var" demek istemiş. Şah başını kaldırınca ağacın üzerinde bir yılan görmüş. Ağaçtan süzülen de onun zehriymiş. Bunu anlayan Şah, Şahin'in kanatlarını kestiğine pişman olmuş. Sonra kalkıp atına binmiş, birlikte ceylanı alıp götürmüş ve sarayına ulaşmış. Ceylanı aşçının önüne atmış ve "Al şunu pişir" demiş. Sonra da kolunun üzerinde Şahin'le tahtına oturmuş. Ancak pek az zaman sonra Şahin bir kez hıçkırıp ölmüş. Bunu gören Şah, hayatını kurtaran Şahin'i öldürmüş bulunduğundan dolayı acı duyarak matem çığlıkları koparmış. Şah Sinbad'ın öyküsü işte budur. Vezir, Kral Yunan'ın anlattığı öyküyü işitince ona "Ey azametli kralım" demiş. "Kötü sonuçlarını görebileceğin ne gibi fenalık yaptım bugüne kadar? Sana karşı duyduğum saygıdan ve sevgiden dolayı bunu söylüyorum. Söylediklerimin gerçek olduğunu sonra anlarsın. Beni dinlersen kurtulursun. Yoksa şahlardan bir şahın oğlunu aldatan hilekar vezir gibi ölürsün" demiş. Bir sonraki hikayemiz Şehzade ile Gulyabani.